Merhabalar, şimdi sizlerle çok pratik bir limonata tarifi paylaşacağım. Evet, tarifimize başlıyoruz. Öncelikle malzemeler: buzlukta daha önceden dondurduğumuz bir tane portakal, 2 adet limon, 1,5 su bardağı şeker kullanacağız. Tabi bu damak tadınıza göre 2 bardağa kadar çıkabilir. Biraz ekşimsi olmasını istersek şöyle limon tuzu kullanacağız. Ben az kullanıyorum. Bu yeterli oluyor. Yani ortalama bir çay kaşığı olabilir. Evet, başlıyoruz şimdi.
Bunun üzerine biraz tereyağı koymak istiyorum. Bu arada benim dediğim gibi pancarı güzel kavurduk.
Buzlu olan portakal ve limonumuzu
Yani kavurmaya devam edelim.
küp küp doğruyoruz.
Lütfen.
Şu an ne yapıyorlar?
İki şey pişiriyor. Üç tane mi, iki tane mi?
Miksere atıyoruz. Toplamda 2,5-3 litre su kullanacağız.
Pancarı kavuruyor, evet, ben de.
Başka hiçbir renklendirici kullanmayacağız. Sonuçta göreceksiniz, rengi çok güzel olacak. Limonun kabuğu acıtır mı diye düşünenler olacaktır. Hiç acılık olmuyor.
Şimdi mısır gevreklerini şuraya alıyorum.
Çok lezzetle içiyorsunuz.
Bunları bir güzel elimle böyle kıracağım. Sadece burada peçetemiz var. Ama çorbanın içine bir dilim
Mikserde çırparken buzlu olduğu için toplanma yapıyor. Ben onun için iki parça halinde çırpıyorum. Bunları bırakacağım. Mikserime bir su bardağı su katacağım. Ya da 200 milim kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir ölçü bardağı kullanıyorum.
Bir mucize gerekiyor. Şu anda görünen o onların gerçekten bir mucizeye ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Sonuçta ben bu yaşamı 2,5 saat olurum olabileceğini biliyorum. Umarım onlar da yapabilir.
Bu birinci partimiz. Bunu olduğu gibi bir büyük kaba alıyoruz. Sonra diğerlerini katalım.
Bence çözümün bir anlamı yok. Çıkmasın ama yok.
Yine 100 milim, 200 milim isteğinize göre su ilave edersiniz. Toplamda 2,5-3 litre kullanmanız gerekecektir. 2,5 kullanıp, evet, bu da yeterli.
Şu an daha kolay. Bir an başta dedim ki acaba olmuyor. Mutfak bu. Yeter bir tabak. O çorbayı ben güveniyorum size, başarabilirsiniz. Peki başkanım, ne düşünüyorsunuz bu tabak hakkında izleyebilirsiniz.
Ya ben hiç olduğunu düşünüyorum ya.
Merak etmeyin, sorun yok. Başlarız.
Ben de bu nasıl anlamıyorum.
Şimdi şekerimizi ilave ediyoruz.
Süre bittiğinde ben tabaklarımı... Tamam.
1,
Buradasınız. Değil mi? Koştur koştur.
şöyle 1,5 su bardağı şeker yeterli olacaktır.
Onları değil.
Limon tuzunu da katıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra 2 litre daha su ilave edeceğiz.
Eti mühürlediniz ve
Mühürlemek
Tamam.
Şimdi biraz zaten bir çeviriyoruz onu.
Tamam, sonra saracaksınız. Bu şey mi? Evet. Ürünler burada. Avokadolar burada.
Hatta bu benim ölçü kabım 1250 milim.
Evet.
Bunun dolusu bir katıyorum.
Güzel bir teklif. Bir şey var, kısa vadede. Yaklaşık
Seviyoruz.
Evet. Bu risotto
Sonra 1 litre daha katıyorum. Daha önce de 300 milim katmıştım.
Acaba
İşte 2,5, 2,600 falan oldu. Bunu bu şekilde bir karıştıracağız.
Bu zaten bütün yarışmacıların yaşayacağı geleneksel bir ilk defa bir mutfağa giriyorlar. Mutfağa yabancı istediğiniz bir durum var. O durumu atlatmanız gerekiyor. Ama atlatmış görünüyorsunuz. Ben bir anda panikledim. O zaman da yarışacaksınız. Çok belli olmaz.
Bu şekilde şeker eriyesiye kadar karıştırılacak. Şöyle. Karıştırdıktan sonra bir 5 dakika beklemek yeterli olacaktır.
Evet, karıştırma işlemimiz sona erdi. Birkaç dakikada bekledik. Artık süzme işlemine geçebiliriz. Böyle bir süzgeç yardımıyla ben süzüyorum. Hani bundan sonra isterseniz isteğe bağlı bir de tülbentle süzülebilir. Ama ben bu şekilde beğeniyorum. Yeterli oluyor. Şimdi göreceksiniz. Çok güzel bir kıvamı, rengi olacak. Hiçbir katkı malzemesi kullanmadık rengi için. Bu şekilde posasını da tam suyunu çıkaralım. Evet arkadaşlar, devamı da bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim rengini. Tadabilme şansınız olsa tattırmak da isterdim ama ben sizin yerinize müsaadenizle tadacağım sonra. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz bir şey olursa yorumlara yazmanız yeterli olacaktır. İyi günler.